Merhabalar, ROMEDYA kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Word'de ekran resmi, yani ekran görüntüsü nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle menüler kısmından ekle kısmına tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Tıkladıktan sonra yine çizimler kategorisindeki, şurada çizimler kategorisindeki içindeki ekran görüntüsü simgesine bir kere tıklayıp ekran kırpmaya tıklayacağız. Ama şöyle bir şey var. Öncelikle kırpmak istediğiniz şeyin Word'un arka planında açık olması gerek. Bu ne demek? Şöyle göstereyim. Örnek veriyorum, ben buradaki resmi kırpmak istiyorum. Bu resmi açıp sonra Word'e geçmem lazım ki ekran kırpmaya tıkladığımda bu resme gidebilsin. Yani örnek vereyim. Mesela ben direkt buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi masa üstüne atacak beni ve resim açık olmadığı için kırpacak bir şey bulamayacağım arkadaşlar. Ama şöyle bir şey. Ben Word'ü tıklamadan önce, ekran görüntüsüne tıklamadan önce mesela resme bir kere tıkladım ve resmi burada açtım. Değil mi? Ondan sonra Word'e geçtim. Word'e geçtikten sonra ekran görüntüsü, yine ekran kırpma. Burada buradan da kırpabilirsiniz ama böyle yapmanız daha mantıklı, daha ideal olur. Ekran kırpmaya bir kere tıkladığımda gördüğünüz gibi resim arka planda olduğu için direkt onu kırpacağım. Şu köşelerinden alıyorum. Mouse'u basılı tutarak sol tarafına basılı sol tarafına basılı tutarak şöyle çekiyorum. Çektikten sonra hemen resim gördüğünüz gibi ekrana gelmiş durumda. Yani bu kadar basit bir olay. Tekrar yapmak gerekirse yine ekle, ekran görüntüsü, böyle de deneyebilirsiniz direkt ama böyle direkt gördüğünüz gibi e, şu resim uygulamasıyla birlikte gösteriyor. Bu kötü olur. Ekle, yine aynı şekilde ekran kırpma, yine aynı şekilde şöyle tutuyorsunuz. Mouse'la kırpmak istediğiniz yere kadar çekiyorsunuz ve gördüğünüz gibi resim Word belgenize geliyor. Bu videoda size ekran görüntüsü nasıl alınır onu göstermeye çalıştım. Video işinize yaradıysa videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı devam ediniz. Yani eğitim setimiz devam edecektir. Görüşmek üzere.